Merhabalar kriptonun geleceğine inanan sevgili dostlar. Deniz Özturhan'la yatırım tavsiyesi değildirim. Bu haftaki bölümünde o hepimizin çok merak ettiği gelecek ayağımıza geliyor. Hem de hem de e, gelecekten gelen bir kripto yatırım uzmanı olarak yarınların yatırım dünyasına ışık, hatta projeksiyon tutacak bu bölümü sakın kaçırmayın.
Y T D aslan. Y, Y T D
Evet, bu hafta hepimizin merak ettiği şey, yani gelecek e, ayağımıza geldi. Şu anda heyecanımı bastırmakta güçlük çekiyorum. Çünkü yanımızda gelecekten gelmiş çok önemli bir insan var. Gelecekten gelmiş bir yatırımcı var. Hemen sizlerin de merakını anladığım için onu sizinle tanıştırmak istiyorum. Hoş geldiniz efendim. Yanımızda evet gelecekten ge- Beyefendi, orada mısınız efendim?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çat çat.
Ee,
Gelecekte de tükenmez kalemler var.
Evet, anlıyorum. E, yatırımcı, yatırım uzmanı, gelecekten gelen yatırım uzmanı Kaypax Sezyum.
Kesinlikle.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Ee, benim yani filmim de çekildi zamanında.
Filmde Kaypax, Kaypax diye, Kaypax.
Kaypax diye. Kaypax. Kevin, Kevin Spacey oynuyordu.
E, peki ilk sorumu sormak, yöneltmek istiyorum size. E, gelecekte de aslında bunu merhabalaşmadan önce yapmam gerekiyordu. Böyle hoş geldin, beş gittin gibi abuk subuk e, selamlama cümlelerimiz var mı?
Kesinlikle var.
Kesinlikle var.
Ee, yani işte S A A S zaten standart.
Hala duruyor.
O olmazsa olmazlarımızdan.
Olmaz, olmazlarımızdan.
Onun dışında işte K, K A K B var. İşte kripto abi, kripto baba gibi.
Baba.
Hani kripto abi, kripto baba, kripto abla.
Selam, selam, selam yerine kripto baba, kripto abi dendiğini.
Kri- evet, kripto, kripto, kripto yenge, kripto bacı, e, kripto enişte.
Şu, gerçekten insanları
Yani artık kimse ak evet yengen, kripto ye, kripto yengene işte yan tarafa, yani sen sana diyorum siz ama kripto yengem dediğim zaman başkasına gidiyor o selam.
kripto yengen. Yengene de seslenme. Yengem tabii ya tabii. Yengem anlasın.
Kripto yengen hani
Ee... <laughs> Anlıyorum.
son ek kimdeyse öne kriptoyu koyuyorsunuz.
Ee, ve selamınızı yolluyorsunuz.
E, kriptonun kriptonun hızıyla gidiyor.
Ee, gidiyor. Peki e, isminiz gerçekten çok hoş.
Evet.
Kaypax Sezyum.
Evet.
Ee, bize birazcık da Grimes ve Elon Musk'ın e, o bebişi, Ebu Bekir Sıddık bebişinin ismini, Ealı Sıddık bebek ismini, bebişinin ismini hatırlattı.
E, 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 B, E, E, A, O, B.
Gerçekten gelecekte bütün isimler böyle tırrek tırrek olacaklar mı?
E, kesinlikle gelecekte herkesin kesinlikle
Kesinlikle. Herkesin tırrek tırrek bir ismi olacak.
e, ben zaten hani ben oradan geliyorum.
Hı hı.
Şimdi yani uzay apartmanında oturuyorum ben.
Zaten.
Yani uzay apartmanı, uz-, yani uzay apartmanı, feza apartmanı aslında ismi.
Hı hı.
Zillere baktığınız zaman yani isimleri on on dakika gülersiniz, gülürsünüz yani işte.
Hı hı. Ama gelecekte artık gülmüyorlardır.
Tor-
Çünkü geleceğin normali ya. Ben şimdi baksam gülürüm ama gibi.
Evet, kesinlikle gülürsünüz. Ee,
Yani sizin için tarihte yaşayan insanlar olarak gelecekte isimler bizim için komik olacak.
evet, yani öyle bir durum var. Hem de yani ne, neler neler yani.
Neler neler diyorsunuz.
İşte, e, şey böyle.
Harika, eğlenceli bir gelecek bizleri bekliyor. En azından bunun e, ayak seslerini duymaya başladık şu anda.
Evet, şöyle şeyler var.
Pati e, darbelerini.
Bu artık, e, hani bu Z kuşağının sonrasında gelecek sıfır kuşağı, bir kuşağı, iki kuşağı var.
Hı hı.
Artık hani harfler bittiği için sayılara geçiliyor.
Hı hı. Evet.
Bir dokuz kuşağı var, hiç sormayın.
Hiç olacak gibi değil.
Dokuz kuşağı felaket. Artık is
Ne anaya saygı kalmış, ben ne babaya, ne
ana baba zaten yok. Artık çünkü dokuz kuşağı kendi kendine çoğalabiliyor. E, aynı patates gibi.
<laughs> kendi kendi imkanlarıyla.
Kendi imkanlarıyla kendi peçetelerinden üreyebiliyorlar.
Ee,
Aynı zamanda da isim olarak da artık emojisi, memojisi böyle hani şey Instagram'da günümüzde biyografiye baktığında abucuruk bucuruk bili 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 var.
hı hı. Bucuruk emoji, onlar var.
Onlar gibi apartman zili onlarla dolu. Hani hangi emojiye gelmiştin?
Ee, gelecek e, aslında Prince mesela ilk geleceği bize getirenler isimlerden bir tanesiydi.
Habucuruk'a mı geldin? Kesinlikle.
Ünlü müzisyen Prince, Prince adını bırakarak ünlü bücür bücür diye bir sembol yapmıştı.
Evet, sembol yaptı. Prince zaten ölmedi, ben söyleyeyim.
Sonra vefat etti. Ha, ölmemiş, geri geliyor.
Prince ölmedi. Yok, gelecekte e, zaten yani Prince gelecekten gelmişti dünyamıza.
Ye, gelecekte çıkıyor.
Dünya için çok ileride bir, ileri seviye bir müzisyen ve insandı.
Hı hı. Müzisyendi gerçekten. Selam olsun buradan.
E, buradan da yani açın bir YouTube'dan Prince konseri izleyin.
Ee, hı hı.
Kendinize gelin. Prince ölmedi, öldü denildi. Hop, Prince ne yaptı? Ana vatanına, geleceğe geri döndü.
Geleceğe geri döndü.
Aynı zamanda da şimdi Kanye West var. Kanye West de şimdi adını değiştirdi.
Hı hı.
Yezu yaptı, Hözü yaptı, Büzü yaptı. Kanye dedim ama Kanye gelecekte değil.
Hı hı.
Kanye günümüzün biraz şeyi, e, nasıl diyeyim? Kanye iyi çocuk da biraz kafa gidik.
Kanye Bey'in, evet, arkasından konuşmak gibi olmasın.
Yani biraz iyi çocuk.
Kanye Bey de aslında özel e, bir insan.
İyi, yeni, yeni albüm çıkarttı.
Yeni albüm çıkarttı. Bunların hepsini bilmemizde fayda var, günümüzde neler olduğunu.
Don, Don, Donda diye albüm çıkarttı yani.
Kanye Bey gelecekte de albümler çıkartıyorlar mı efendim?
İşte Atlette diye bir albüm var. Ondan sonra gelecek. Ben onu söyleyeyim. Donda'dan sonra çünkü o geliyor. Atlette. Ondan sonra da İçlik'te diye bir albüm var. O albüm çok tutmadı ama nedense özellikle e, özellikle şeyde e, Eminönü tarafında çok dinleniyor.
Bu espriler de çok tutmadı. En azından günümüzde. Anlıyorum. Eminönü artık uzay önü gibi bir yer oldu.
Evet, alt geçitti.
Anlıyorum. Peki size sormak istedim. Tabii biz sizi çok merak ediyoruz. Hani özellikle kostümünüz, gelecekten geldiğinizi.
O iş tamam. Size yani herkesin merak ettiği soru soruyorum. Herkes beni yolda gördüğü zaman ya bir şey soracağım. O iş diyorum, tamam yani.
Tamam. Ee, siz kaç yılından geldiniz efendim?
Allah'ım bizim bir iş vardı.
Hı.
Şey tek bir yıldan da gelmiyorum. Yani zaman yolculuğu me meşakkatli.
Öyle bir, ama yani hep doğduğunuz bir yıl vardır. Ee, onu bize söyleyebilir misiniz?
Doğduğum yıl kaçtı benim? iki bin üç yüzlü falan gibi bir şey olması lazım.
iki bin üç yüzlerden geldiniz.
iki bin üç yüzlüler bir şeyler. Babamın tayini çıktı, bir iki bin dört yüzlere gittik bir ara. Oradan geçmişe gittik. iki bin yüzlerde falan takıldık.
Anlıyorum. Peki gelecekten bizim stüdyomuza e, gelen yol nasıl?
Ha, niye buraya geldim?
O yolun taşları nasıl dizildi? Ben bunu çok merak ediyorum.
Çok güzel. Terminator filmini izlemiş miydiniz?
E, gele <laughs> izlemez olur muyum gerçekten?
Evet. Ter- Terminator ikiyi izlediniz mi?
Defaatle izledim. Siz O'Connor mısınız? Oradaki ikiyi de izledim, üçü de izledim.
Ben e, yani şöyle söyleyeyim.
Aynı zamanda Guns N' Roses'ın Terminator için yaptığı şarkıyı da ezbere söylerim gerekirse.
ikideki evet.
You could be my
Evet. <laughs> Çok güzel gerçekten. Mükemmel bir davul girişi vardır o parçanın da.
Evet, gerçekten.
Ee,
Açın onu da bir dinleyin. Neden olduğunu bilmedim sizi YouTube'da.
ben yaparım. Ağzımla yapabilirim.
<laughs> Doğru girdim mi? Evet, e, biz ka- neden gelmiştiniz gelecekten efendim?
Ha, neden geldim onu söyleyeyim. Şimdi Terminator ikide biliyorsunuz. Terminator ikideki Arnold Bey.
Hı hı.
Ee,
Arnold Bey'in tek gözü kalmıştı. Tek gözü kalmış. Medeniyetin tek dişi kalmış canavarı gibi ben geri geleceğim yaptı.
e, Ar- Arnold Bey ne yapmıştı? Hanımefendinin evladını ne yaptı? Mahdumu korumak için geldi.
Evet.
Ben de e, geleceği korumak için günümüze geldim.
Hı hı.
Çünkü geleceğin birimi nedir? Kripto paradır.
Ah!
Gelecekte her şey...
Biz de gerçekten bu cevapları e, duymak istiyoruz aslında sizde.
Yani şu anda ben bunu Türkiye'de başlatıyorum.
Devam edin. Hı hı. Hı hı.
Bu böyle bir e, nasıl diyeyim? Hani iyi anlamda bir yangın gibi diyelim. Hani iyi anlamda yangın ne olur?
Tatlı bir yangın.
Hani evet, şömineyi ama böyle tek kibritle böyle hurra diye ocağı yakmış.
Şöminede yanan bir odun ateli, alevi gibi.
Mangalı böyle pıcı pıcı tek kibrit çakıp mangal yakmışsınız gibi bir yangınla.
Hı hı.
Fark ediyorsanız bilmiyorum da şu anda mesela çok başladı böyle kripto para işlem şeyleri.
Hı hı. Diye tahmin ediyorum.
Yani ben bir de gelecekte hani böyle kral gibi yaşıyorsam bunun se- sebebi şu anda bu işin böyle olması.
Peki
Ben de diyorum ki evet
bu krallığınızın bir gelecekteki krallığınızın, gelecekteki krallıklar da gerçekten çok renk gibi bir his var içimde ama emin de değilim.
ve
Malzemesi ne acaba ya? Çok özel bir malzeme gibi görünüyor.
Maybach'tan yapılıyor onlar.
Maybach'tan yapılıyor.
altı tane Maybach'tan yapılıyor öyle söyleyeyim yani.
Maybach kim? Ha, Maybach'ları özütünü alıyorsunuz. Maybach arabasının özütünü.
Evet.
Maybach ne diye bilmiyordum. Ben ilk önce bir böyle e, egzotik meyve zannettim.
Maybach yani anca, an, ancak sizde çok böyle seçkin bir kıs, kısım biniyor yani işte ama artık
Anlıyorum. E, biz yine Maybach reklamı yapmayı keselim de pek piyasalara dönmek istiyorum. Sizinle piyasalara dönmek istiyorum.
piyasalar çok önemli.
Gelecekte bizleri piyasalarda neler bekliyor?
Şimdi gelecekte tabii mevzuları şu şekilde anlatayım ben.
Hı hı.
Gelecekte işler niye buralara döndü döndü döndü.
Hı hı.
Donde albümünde bu şeyin faydası var. Ee, gelecekte biz efendim bir tane altından gezegen buluyoruz.
Hı hı. Hmm.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. İnsanlığa hayırlı altından gezegen buluyorsunuz.
Altından. Altından e, evet ve insanlık altından gezegenin hepsini ne yapıyor?
Ömüzlüyor.
Eritiyor.
Eritiyor. Bütün altını, gezegen, koskoca gezegeni bizim gezegene getirdik.
Eritiyor. Evet, büyük bir kısmı e, kapalı çarşıda şey oluyor.
E, gezegeni kaplamışızdır biz başka gezegenle.
E,
Altınla mı kapladık dünyayı?
evet, şimdi altın bu kadar bol olunca da ucuzladı.
Artık şey kadar, plastik kadar değeri kalmadı.
E, elektronik elektronik kalmadı ama avantajlı tarafı da var. Elektronik eşyalarda falan böyle kullanılırdı.
Hı hı.
Dayamaya başladık artık altını. E, çok vasıfsız bir şey. Hiçbir şey yok. Hapishanelere altın kapladık. O da yetmedi.
Çin Seddi.
Çin Seddi'ne altın kapladık.
Hı.
Böyle üstüne iki tur attık bir de böyle. Hani bir öyle bir böyle bir öyle.
<laughs> Bir tür, bir tür şey yapmaz.
Yani şu anda şu anda yani imkanımız olsa da sizi uzay istasyonu neydi?
Yeterince parlamaz. E,
Isı, ısıs mıydı?
ısısa götürsem.
E, uzay istasyonuna götürsem de oradan bir ışıl ışıl her yer her yer sanki pavyon.
Dünya böyle şey gibi parlıyor o zaman. Her yer sanki dünya.
Evet.
Pavyon, pavyon gibi adeta bir e, Roman düğününde bir gelin gibi parlıyor anladığım kadarıyla.
E, pavyon gibi pavyon, parlıyor. E, evet, evet. Sercan kardeşim de gelecekti.
E, o yüzden altın da değerini yitirdiği için e, diğer paralar da sanırım basılı paralar da çöktü.
Yitirdi. Çöktü. Basılı para kalmadı zaten. Basılı para al çerçeveyle duvara as.
Tarihi bir değer.
Hani böyle e, sizin eski yaparlardı ya ilk hasılat parası gibi.
Lokantalarda yaptı.
Artık böyle son para yani o son basılı para.
Hı hı.
Çünkü artık kesecek orman da kalmadı. Bitirdik her şeyi.
Şimdi plastik ormanlarımız var güzel. Yani kestiğimiz ormanlar yerine aynısının üç katını diktik ama olmadı.
Çok güzel oluyor yani.
Ya ben onu da söyleyeyim, onu da yapmayın, olmuyor.
Olmuyor. Ba- Gelecekten gelen bir insana hayır neden böyle olmadı diyemeyeceğimize göre başımızı sallıyoruz ve evet diyoruz.
Evet, başka ben teknolojileri anlatayım.
Ee,
Yani ödeme mesela, ödeşme, ödeme, ödeme falan, hani böyle bir diyelim ki hani sanal bar ortamında bir birisiyle karşılaştınız.
hı hı. Bir şey ödemesi yapılacak.
Şöyle, şöyle şey yapıyorsunuz, onun bütün hesabını ödemiş oluyorsunuz. Evet.
Ha, göz kırpmalarla, retina hareketleriyle artık ödemelerimiz gerçekleşiyor.
Çıp çıp çıp. Evet, e, reklamlar re- reklamlar zaten direkt Retina içinde ama şey yapmayın, moralimizi bozmayın. Adblock var Retina içinde. Onu da kurarsınız geçer. Hani reklamı geç.
Gerçekten geleceğin dünyası şu anda dudaklarımızı uçuklatıyor adeta.
E, a- ayrıca e, ayrıca herkesin sosyalleşmesi satılık.
Ayrıca başka bir şey daha oluyor.
Yani bu nasıl anlatabilirim? Hani mesela sizinle konuşmak isteyen şimdi böyle e, işte Patreon'u ıvırı zıvırı oradan buradan desteği var ya, hani işte mesela Deniz Özturhan'la ben görüşmek istiyorum dediğiniz zaman size abone olması gerekiyor.
Hı hı. Parasını ödüyor, coin'ini veriyor. Hı hı.
E, Yani öbür türlü herkes mikro sponsorluklarla büyüyor her şey. Yani büyük şirketler yok oldu.
Herkes her şeyin sponsoru.
Evet.
Peki insan evrimi ne durumda? Yani hepimiz böyle bir takım kel amfibiyenler üzerinize alınmayın ama dönüşüyor muyuz yani?
Yok.
Hep standart insan bu mudur? Yoksa mesela South Park'ın bir bölümü vardı çünkü hani gelecekten insanlar geliyorlardı. Hepsi ortalama sarı ırk Çinli olmuşlar ve gelecekte hiç iş bulamadıkları, nüfus çok arttığı için göçmen olarak aslında gün günümüz dünyasına geliyorlar.
Ülkelere de gelmişler.
Böyle bir durum mu var? Siz şu anda bu bize bunu açıklayabilir misiniz? Şu anda var olan kripto analizcilerinin yerini almak için, işlerini ellerinden almak için mi geldiniz gelecekten?
Ee, kesinlikle gelmedim çünkü ben
They took our jobs. Hatırlarsınız bunu.
biliyorum çok güzel bir bölümdü.
<laughs>
Ee, kesinlikle ona gelmedim çünkü ben burada oldukça dikkat et, fark etmiyorsunuz ama zenginleşiyorum.
Ha.
Yani çünkü bu işler daha da iyiye gidiyor. Onun belirtisi.
Hmm. Evet, peluşunuzun tüyleri parlıyor adeta her zengin.
Mesela bakın geleceğin geleceğin modası şu. E, çünkü bir noktada dünyayı böyle bir işte iki bin iki yüz seksenler gibi bir ara şey oluyor.
Hı hı.
Artık böyle hani en kötü politikacılara falan da oylar veriliyor, seçiliyorlar.
Hı hı.
Mesela artık bir noktada diyorlar dünyayı kediler yönetsin. Ve e, tabii kediler yönetince de herkesin polar giymesi zorunlu oluyor.
Herkesin polar giymesi zorunlu. Ee, bu aldığımız haberden de çok hoşlandık. Yani sonuçta yıllardır kedilere yaptığım yatırımlar demek ki gelecekte benim de hayatımı kurtaracak.
Bakın üzerinde hala kedi tüyü var. Bir kripto para bir de kedi.
Kediye yatırım yapıyoruz.
Evet, mükemmel. Yani bu, bu ikisini birlikte yaparsanız, e, hatta kedinizi de kripto mamayla beslerseniz
Evet. Bunların hepsi oturuyor diyorsunuz.
oturuyor. Ondan sonra sırtınız yere gelmez yani.
Gelecekte oturuyor. Harika.
E, her gün kumunuzu değiştiriyorlar kediler.
Ee, kediler bizim kumumuzu değiştirmeye başladı.
Evet, artık hayat hayat değişti.
Gerçekten geleceğe az, hemen gitmek istiyorum ya. Ben o gelecek hangi gelecek?
Ben götürürüm isterseniz.
Tamam.
Birazdan gö- açarım portalı.
Ee, peki zaman yolculuğundan biraz bahsedelim mi? Nasıl geçiyor zaman yolculuğu? Yani hani arada mola veriyor musunuz? Atıyorum yetmişler İstanbul'una indim, Boğaz'da bir balık yedim.
Evet.
Çok güzel ortam.
Kesinlikle.
Hiçbir tarafta gecekondu yok. Boğaz manzarası falan.
Tabii İstanbul yetmişler çok güzel. Özellikle Palamut, Lüfer, Kofana, Kofana e, adalarda, adalar tarafında, Sivriada tarafında İstakozumuz, Heybeliada'da Pavurya'mız, Kaşık Adası'nda Vatozumuz e, Deniz atı.
Onlar çıkıyorlar. Başka çağlarda mola verdiğiniz oluyor mu?
Deniz atı var.
Gerçekten.
İstanbul'da Marmara Denizi'nde deniz atı gördüm. Ee, ama bu yolculuk tabii keyifli ama bazen koridora denk geliyorum zaman yolculuğu araçlarında. Çünkü hani herkes gitmiyor. Toptan gidiyorsunuz.
Hı hı.
Metrobüs gibi zaman yolculuğu merkezi var. Oraya gidiyorsunuz. Hangi yıl abi falan. Hani bin iki yüzden geçiyor, bin üç yüzden geçiyor, bin dört yüz senin, senin tarihin neyse. Ee, çok ilginç.
<laughs> Bütün yıllardan geçiyor.
Öyle geçiyor. Sizin durağınız geldiğinde
E taksisi yok mu bu işin canım? Taksiye binin.
e, zaman taksileri, zaman taksileri mesela o genelde orta çağa gidiyor.
Almıyor. Zaman taksileri de yağmurlu havalarda almıyor.
Abi diyor ben orta çağa adam kesmeye gidiyorum. İstersen gel seni de keseyim diyor.
Ama şey dediler bana mesela orta çağında kuyu kebabı çok meşhurmuş.
Gerçekten müthiş.
Yani vebaya falan çok ciddiye almıyorsanız, veba şeyiniz yoksa, korkunuz yoksa e, kuyu kebabını orta çağda yiyeceksiniz diyorlar.
Evet, e, Kuzey Avrupa tarafları harika. Evet, biraz tabii veba tehlikesi var. Ee, yani onu da yani hızlı bir şekilde geri dönüp tedavinizi olup şey yapabilirsiniz.
Onu da işte atlatırsanız.
Ee, yani o da artık ne yapalım, onun da tadı orada yani, hani öyle söyleyeyim.
Hı. Vebasında. Kuyu <laughs>
Evet, veba tadı veba yani vebası üstüme kalmasın ama yani orta çağda yediğiniz kuyu kebabının e, tadı bambaşka.
Tadı başka bambaşka. Şimdi tabii ki siz geleceğin yatırımlarını biliyorsunuz. Bugünün yatırımcılarına gelecek için vermek istediğiniz bir takım tavsiyeler var mıdır?
E, verdim bile.
Verdim bile.
E, kedi, kediye ve kriptoya.
Kriptoya ve kediye yatırıyoruz.
Onun dışında e, poları şimdiden benimsemelerini öneririm.
K K P yatırımları diyoruz biz bunlara. Kedi, kripto, polar.
Evet, şimdi poları e, önceden, evet, çünkü bu kedilerin şöyle bir durum varmış.
Poları adeta ikinci bir deri gibi benimsememiz gerekiyor. Hı hı.
Bizim baktığımız bütün yavrular aslında geleceğe rapor bırakıyormuş. Rapor veriyorlarmış. Biz, yani onu bilmiyordum ben. Hani yıllarca baktık baktık sonra bir noktada abi bu iyi kapıda böyle şey oldu. Bunu al bunu al diye benim yavru büyümüş orada. Alın bunu alın tamam filan diye şey yaptı. Kedilere iyi davranıyorsunuz. Sokakta yavru görürseniz ay ne şirin ne sevimli falan diye sevmiyorsunuz. Hemen evinize alıyorsunuz.
Alıyorsunuz.
Yani en büyük yatırımı her yavrunun yani işte bir yaşına girdiğinde de kendinize de bir miktar, yani her aya girdiğinde de bir miktar yanınıza iki yüz liralık üç yüz liralık artık neyse bir kripto paranızı alın. O, çünkü on dokuz yirmi yıl sonra işler değişiyor. Ee, zaten reptilyanların devri var bir de. Dünyayı onlar yönetecek daha.
Hmm. Oo.
Ama onlar
Güzel. Reptilyanlar da anlaşırım.
onlar şey yapıyor. Çok çok uzuyor.
Şimdiye kadar anlaşmışlığım var en azından.
Onları zaten kediler kovalıyor. Çünkü reptilyanlar biliyorsun sürüngen, kuyruklarını kaçırıp bırakıyorlar kaçarken. Kediler onları kapıyor.
Evet, konuyu dağıtmayalım o zaman.
Dünyayı ele geçiriyorlar.
Şimdi bir çok merak ettiğimiz şeyler var. Çünkü süremiz de sınırlı. Yani sizin belki zamanlar içerisindeki zamansızlığınız tabii ki hepimizi mutluluğa doyuruyor adeta ama geleceğe siz geri dönmeyi planlıyor musunuz?
Evet.
Ve planlıyorsanız dönüş ne zaman, yakın yanınıza da bu çağdan ne götüreceksiniz efendim?
Yani bu çağdan ne götüreceğim? Anılarımı tabii ki e, götüreceğim. Güzel anılarım, iyi günlerim.
Gelecekte kalmayan bir takım şeyler vardı. Belki onlardan götürmek istersiniz.
Evet, e, şey ya esasında çok aşı karşıtı götürmek istiyorum ben. Düz, düz dünyacı aşı karşıtı.
Hiç kalmadı mı? Düz dünyacı, aşı karşıtı,
E, yani gelecekte biraz hani şimdi o kötü tarafına da girmeyeyim de aşı karşıtlarında da işte aşı karşıtıysanız artık hadi o zaman yok öyle de değil de iyi, o zaman iyi takılın siz dediler.
doğal seleksiyon.
Ama onları da bir yerde bıraktılar. Onlar da belli bir süre sonra zaten
Evrimin bir e, şeyinden çıktı. Yan kapısından exit.
yan kapısından çıktı demeyelim de hani öğrendiler diyelim bu işi. E, kendi kendilerine öğrendiler ama e, kendi kendilerine öğrendikleri için de biraz zaman sürdü.
Exit light. Hı hı.
E, zaman sürdüğü için de biraz geride kaldılar.
Hı hı. Bir şey götürüyorsunuz geleceğe. E, buradan aşı karşıtı götürüyorsunuz. Düz dünyacı ve pişmaniye.
Evet, evet. Evet, pişmaniye de yok artık.
Pişmaniye kalmadı, evet.
Nerede o eski pişmaniyeler? Ki yani bizim dediğimiz, ben iki bin iki yüzün pişmaniyesini diyorum.
Şu anda ben
Siz oho.
şu anda çok taze pişmaniyemi size üstünüze yığdıracağım pişmaniyeyi. Peki gelecekle ilgili çok fazla şey merak ediyoruz. Geleceğin insanın üç temel özelliğini bize sıralayabilir misiniz efendim? Üç.
İnternet omurilikten.
Çok iyi. Ben de zaten oradan almak isterim.
Ondan sonra e, şey var. Kuyruk sokumundan besleniyoruz.
Zor olur ama demek ki geleceğin bir bildiği var.
Ona göre. Ona göre. E, üçüncüsü de sürpriz, ben size açıklamayacağım. O gelecekte.
Onun geldiği zaman görelim.
Geldiği zaman aa vay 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 diyeceksiniz.
<laughs>
Gerçekten sürpriz. İstediğiniz bir şey vardı, onu söyledim. O iş tamam. O iş tamam.
Yani gerçekten o işlerin tamam olmasını çok isteriz. Peki e, gelecekte zaman yolculuğu dışında nasıl teknolojiler gelişti? Bize biraz da bunlardan bahsederseniz.
E, tabii gelecekte, şimdi bakın elimi görebiliyor musunuz? Sanal kedi gelişti. Tamagotchi gibi yapmışlardı. Bu kedi beslemeden e, size kedi besliyormuşçasına duygular yaratıyor.
Hı hı. E, her gün her gün elinizi tırmalıyor Tamagotchi.
Evet ve e, şeyde de ortamlarda da bu dövme gibi düşünün. Hani Yakuza'nın vardır ya böyle dövmesi vardır, Yakuza ben adam kestim falan diye.
Evet.
Bu da ne biliyor musunuz?
Hı hı.
Ortamlarda elinizi böyle selam melam diye koyuyorsunuz.
Hı hı.
S A yapıyorsunuz. Aa bu adam kedici diyorlar çünkü kediler iktidarda.
Kedicilik orada çok önemli iktidarda.
Kediler yönetimdeydi.
Hı hı.
Yani o bir şey gibi.
Aslında gizli falan da değil.
Evet.
Particisiniz şu anda.
Evet, kediciyiz diyelim.
Kedi, kedi, kedicisiniz yani.
Kediciyiz. E, kediyi tüyünden ötürü seviyoruz tabii.
Başka e, düşünce okuma olsun, ışınlanma olsun, bunlar gelişmediler mesela.
E, var, var, var.
Ben biraz ışınlanmak isterim açıkçası.
Var. E, kısmi ışınlanma da var. İsterseniz hani birazınızı da ışınlıyoruz. Mesela hani şey oldu böyle çok yürüdünüz tabii.
Hı
Normalde yürünmüyor. Hani evinizin içinde biraz dolaştınız.
hı.
Artık hani gelecek insanı yürümez. Yer altından kayıyor.
Allah Allah.
Öyle bir teknoloji var. Hani yürümüyoruz biz. Yer hareket ediyor. Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Yani olması gereken bir teknolojiydi.
Ee,
Yani gökün çektiği de anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum.
evet. Gök, it,
Yerin it, yerin çekmesinden götün, gökün itmesi ve yerin altımızdan adeta ayaklarımızın altından kayması.
gök itiyor, gök itiyor. Yok kaymıyor, hareket ediyor. Pıt pıt. Siz bir yere gitmek istiyorsanız diye öyle oluyor. Kısmi ışınlanmayı anlatayım ben size.
Hı hı, lütfen, çok merak etmiştik ki ben mesela burada oturuyorum ama arkadaşlarımı dinlemek istiyorum.
E, kısmi ışınlanmada ayaklarınız
Kulağımı yan odaya gönderiyorum.
ayaklarınız yoruldu.
Hı hı.
Dizlerden aşağısını hop gidiyorsunuz. Mesela bir güzel bir çayda serin serin çok sokuyorsunuz.
<laughs> Yani hayatımda duyduğum en saçma teknoloji.
Ya da işte
Çok teşekkür ediyorum.
rica ediyorum.
İnanılmaz bilgiler verdiniz bize. Gerçekten çok heyecan verici. Bence şimdiye kadar yaptığımız programların en heyecan vericisiydi. Kaypax Sezyum Bey'e bizim için e, buralara geldiği ve antenleriyle bize geleceği ve yolumuzu aydınlattığı için tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Gelecek de gelecek, gelecek, gelecek sloganıyla.
Gelecek de gelecek.
Evet, bizim işimiz gelecek.
Bizim işimiz gelecek sloganı.
Gelecek. Gelecek bizim işimiz ayrıca. Ee, buradan herkese
Karar verilmiş bir slogan var mı gelecekte, yoksa böyle kafa karışıklığı mı yaşıyoruz?
gönder gelsin var mesela hani.
Gönder, yol, yol anlıyorum.
Gele, gelecek çünkü gelecekte gönder gelsin yapabiliyorsun. Hani gönder gelsin, bir yere bir şey yolluyorsun, geri geliyor.
Gelecek herkes Matrix gibi böyle şeylerde, kapsüllerde coin'e dönüşmüş olabilir mi acaba? Sizi ben çok değişik gördüm çünkü.
Ya, ya öyle de demeyelim de şimdi bazı kardeşlerimiz tabii ki şey para kazanmak amacıyla mining yapıyorlar.
Hı hı.
Kendilerinden mining yaptırıyorlar.
Kapsül, kapsül mining oldu.
Evet, evet yani o zamanın madencileri de var, ne yapalım.
O zaman tekrar teşekkür ediyorum. Yine çok aydınlattınız bizi. Biliyorsunuz sevgili dostlar, hayatlarımız hep bir günü, bir hafta sonrasını, bir yıl sonrasını planlayarak, bu konularda geleceğimizle ilgili kaygılanarak geçiyor. Fakat geleceği beklemenin en iyi yolu nedir? Oturup sadece beklemek ve beklerken de belki de anımızın tadını çıkarmak. Hepinize e, güzel coinciklerle dolu, mutlu anlardan oluşan bir hafta diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Y T D asla. Y T D asla. Y T D asla. Y T D as.